Selam, kanala hoş geldiniz. Popüler silahların hikayelerini anlattığım seriye devam ediyoruz. Ve bugünkü videoda P250 gibi çok ilginç bir tabanca hakkında konuşacağız. Aslında bu model gayet yeni sayılır ve fazla bir yerde görünmedi. Gene de CS:GO oynayanlar bu tabancayı tanıyacaktır. Fakat eminim ki birçoğunuz bu silahın gerçek hayatta ne için kullanıldığını ve onu eşsiz kılan özelliğini bile tahmin etmiyorsunuzdur. Bu yüzden bu tabancanın ne için yaratıldığını, onun diğer silahlardan en büyük farkını ve neden dünya tarafında popüler olamadığını öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin ve ayrıca YouTube bilgisine göre kanalımı takip eden insanların büyük bir çoğunluğu ona abone değilmiş. Bu yüzden 2 saniyenizi ayırıp abone olursanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ve üstelik yeni videolar çıkarmam için bana bir sürü motivasyon vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Konumuza gelirsek P250 aslında CS'de başlangıç tabancaların yerine geçebilen çok güzel bir alternatif seçenek oluyor. Birileri ilk roundlarda daha güçlü ve ciddi bir silaha sahip olmak için onu satın almayı seviyor. Bazıları ise para açığı olduğu ek roundları zamanında uygun fiyatı ve güzel zırh delmesi yüzünden onu tercih ediyor. Ve onun 300 dolar gibi adil bir maliyeti olduğunu hesaba katarsak P250'nin gerçekten de oyunun her anında bize ulaşabilir olduğunu görürüz. En enteresan kısmı ise gerçek hayatta P250 modelleri bize aşağı yukarı aynı paraya geliyor. Yani bu kullanılma durumuna göre 300 ile 400 dolar civarları demek. Yenisini almak ise ne yazık ki mümkün olmayacak. Ve şu anda piyasada sadece ikinci el olan versiyonları bulunuyor. Çünkü 2017 yılından itibaren P250 üretimi tamamen durdurulmuş. Eğer CSGO'da kendinize en pahalı P250 skinlerini almak isteseydiniz koleksiyona göre 3000-5000 TL arasında bir para vermeniz gerekirdi. Bu arada örnek Dmarket gibi bir sitede çok daha uygun fiyatlara oyun içi eşyaları alıp satabiliyorsunuz. Bunun komisyonu da Steam'deki gibi öyle abartı bir şey değil. Ayrıca siteye yeni gelen güncelleme ile elde etmek istediğiniz skinleri arama seçenekleriyle çok rahat bulabilirsiniz. Ya da diyelim hiç uğraşmak istemiyorsunuz. O zaman trade seçeneğiyle bütün istemediğiniz skinleri daha güzel olanları ile takaslayabilirsiniz. Diğer önemli bir nokta, site tamamen güvenli. Burada ister bot yöntemiyle işlem yapın ve eşyalarınız hiçbir sıkıntı olmadan sitede saklanır. Ya da Dmarket aracılığıyla diğer başka oyuncular arasında takas yapabiliyorsunuz. Size hangisi uygun geliyorsa seçim yapabiliyorsunuz. Ve en güzeli para yükleme ve çekme yöntemleri burada büyük çeşitliliğe sahip. Yani siteyi kullanırken hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Site linki açıklamada olacak. P250 tabancası iki Alman ve İsveç şirketin birleşimi olan Sig Saurer tarafından üretiliyor. Model 2007 yılında geliştirilmişti ve tasarlanma aşamasındayken hem askerler hem de polisler sürece katkısını sağlıyordu. Çünkü asıl amaçları herkese her anda uygun olacak bir silah yaratmak. Her türlü senaryoda kullanışlı olması için. Bir nevi ideal bir tabanca. Bu hedefe ulaşmak için silah komple kişiye göre ayarlanır şekilde planlanıldı. Yani duruma ve isteğinize göre silahta birçok parçayı değiştirmek mümkündü. Tabancanın kabzası size büyük geliyorsa küçüğüyle değiştirin. Problem değil. Ya da tam tersi daha büyüğünü takın, hiç fark etmez. Tabanca cebinize mi sığmıyor? O zaman komple boyunu küçültün. Daha kısa sürgü takılabilir. Yeter ki mutlu olun. Sonuç olarak P250'nin 3 tane farklı hali vardı. Birincisi bildiğimiz normal tam boyutlu şekli. Sonra kompakt versiyonu var. Ortanca gibi bir şey oluyor. Ve sonuncusu tabii ki de en küçüğü. Üstelik silahın sadece boyu değil, aynı zamanda istek üzerine namlusu bile değişebiliyor. Ayrıca P250'yi her türlü popüler mermi çeşidine göre adapte edebilirsiniz. 9 mm 45 ACP, 22. kalibre, 40 Smith Wesson ya da 357 Sig mermisi. Bunlardan herhangi bir kalibre P250'ye uygun olur. Yani bir tabanca bir sürü seçime sahip. Burada şirketin düşündüğü ve gerçekleştirmek istediği şey P250'ye sahip olunduğu zaman artık yeni bir tabanca satın almaya gerek kalmasın. Çünkü bu fazla bir masraflı olacak. Onun yerine yeni bir namlu ve birkaç tane farklı detay alırsanız aslında elinize yepyeni, tamamen farklı özellikler olan bir silah geçer. Ek olarak bütün parçaların değişimi tamamen basit ve hızlıydı. Öyle fazla bir özel eğitime sahip olmaya gerek yoktu. Okumayı biliyor mu? Tamamdır. Bu yeterli. Üstelik önemli olan silahın seri numarası tabanca mekanizması üzerindeydi. Yani istediğiniz kadar tabancanın şeklini değiştirin, herhangi bir belgelerle falan uğraşmanıza gerek kalmıyor. Sonuç olarak P250 versiyonuna göre 700 ile 800 gram arasında değişen ağırlığa sahip. Silah mümkün olduğu kadar hafif ve aynı zamanda sağlam olması için de dış tarafları polimer, iç parçaları metalden yapıldı. Bu da gayet modern bir yöntem bu arada. Diğer önemli bir nokta, tabanca çift hareketli mekanizmaya sahipti. Yani tetiğe bastığınız zaman önce horozu kuruyordunuz. Sonrasında ise ateşlenmenin kendisi gerçekleşiyordu. Ve genellikle bu özellik revolver tarzı altı patlar silahlarda oluyor. Burada ise bu mekanizma normal tabancaya yerleştirilmiş. Kabul edin, bu biraz kafa karıştırıyor. Açıkçası böyle bir kararın sebebi tam anlaşılır değil. Çünkü diğer başka tabancalardan ateş ederken horoz otomatikmen sürgüyle birlikte kuruluyordu. Direkt söyleyeceksek böyle bir özellik herkes tarafından beğenilmedi. Çünkü bunun sonucu olarak sertliğinden dolayı artık tetiğe basmak zor oluyordu. Hele sürekli ateş etmeniz gereken anlarda bu kusuru bayağı bir hissediyordunuz. Bu yüzden tecrübesiz kullanıcı ateş ederken keskinlik kaybı yaşayacaktır. Sonuçta bu kadar tetiğe basmak için büyük sayıda enerjisini oraya verecek. Böylece tabanca elinizde gereksiz yere fazladan oynamaya başlayacak. Bu kontrol kaybı sonucu olarak attığınız mermi istediğiniz yer dışında başka bir tarafa illaki gidecektir. Doğrusunu söyleyeceksek riskli olsa da gene de fikir güzel ve denemeye değerdi. Fakat P250 ne yazık ki başarılı olamadı. Birincisi, herkesi birden tatmin etmeye çalışırsanız sonuç olarak kimseyi tamamen mutlu edemezsiniz. Hatta silah tarihinde bile ne zaman çok kullanışlı, bütün problemleri tek tıkla çözecek bir model tasarlanmaya denense açıkçası iyi bir şey çıkmıyor. P250 ile tam da olan bu zaten. İkincisi, çift hareketli mekanizma bazı eleştiriler gerçekten hak ediyor. Çünkü kullanıldığı zaman problemleri olabiliyor. Bütün bunlar yüzünden fazla bir talep görmeyip dünya tarafında yayılmadı. CSGO'daki P250 hakkında konuşacaksak burada diğer tabancaların kıyasıyla gayet güzel bir durumu var. Bana göre yüksek hasarı onun buradaki en iyi yönlerden biri. Çünkü zırhlı düşmanı vücuttan indirmek için 4-5 isabet yeterli oluyor. Ya da kafadan 2 mermiyle işi halledebilirsiniz. Görünümüne gelirsek buradaki modeli orta boya sahip. Yani gerçek hayattaki kompakt versiyonu. Örnek mesela CS 1.6 çıktığı zaman daha P250 olmadığı için orada eski modeli olan Sig P228 kullanılıyor. Ayrıca oyunun bilgisine göre tabancanın kullandığı mermi 357 Sig kalibresiymiş ve yapılan araştırma sonucu bu mermi çeşidi 9 mm'den daha fazla bir enerjiye sahip. Yani aynı zamanda mermi hızı da yüksek. Böylece bu mermi teorik olarak diğer normal mermilerden daha fazla hasar vermesi gerekiyor. Ve bir de tabii ki de uzak mesafelerde daha iyi keskinliği olması lazım. Kısaca diyeceksek P250 CS'de hak edilir durumda ve boşu boşuna Glock ya da Beretta'dan daha fazla hasarı yok. Bu gayet gerçekçi oluyor. Fakat büyük kalibrenin başka tür problemleri oluyor. Böylece 357 Sig mermisiyle ateş ederken daha fazla geri tepme almış olacaksınız. Bunun sonucu olarak da hedefi tam isabetten vurmanız biraz zorlanacak. Üstelik CSGO'daki P250 de öyle bir keskinliğiyle bilinir değil.
Zırh delmesine bakarsak gerçekte Sig 357 mermisi çelik yeleklerle baş edemiyor. Fakat bir insan için bu mermiyle vurulmak etkisiz kalmayacak ve merminin kendisi vücuda girmese bile enerjisi hasar verecek kadar illaki yeterli olacaktır. Hatta birkaç kemiği bile kırması o kadar zor bir şey değil. Ve CSGO'da tabanca çok tercih edilen bir silah olsa da gerçek hayatta fazla bir kullanıcı kitlesine, hatta küçük bir fan grubuna bile sahip değil. Ek olarak bunun yanında bazen bu tabancaya büyük talep siparişleri gelse de zamanla hepsi iptal ediliyordu. Çünkü insanlar bu silahı test ettiği zaman on binlerce adetini satın almayı nedense vazgeçiyorlardı. Bunların en büyük sebebi de P250'nin çift hareket mekanizması. Birçok insan için bu tercih rahat gelmedi. Bu yüzden de zaten 2017'de tabanca üretimi tamamen durdurulmuştu. Ve onun yerine daha modern versiyonu olan Sig P320'ye geçiş yapılmaya karar verildi. Görünüm olarak bu iki tabanca çok benzer gibi gözükse de çalışma prensiplerinde ciddi bir fark var. Ve çift hareket yerine P320'de gelişmiş horozsuz mekanizma kullanılıyor. Böylece tetiğin ağır olması sorunu tamamen giderilmiş oldu ve kullanımı geçmiş modeline göre baya bir rahattı. Bu yüzden tabanca hakkında olan görüşler olumlu yönde tamamen değişmiş oldu. Sonuç olarak Amerikan ordusu efsanevi ama eskimiş Beretta yerine bir değişiklik aradığı zaman P320 bunun için ideal bir seçenek oldu. Ve şu anda bu tabanca asker ve polisler arasında çok büyük bir yaygınlık kazandı. P250 ise daha çok başarısızlığın örneği gibi öyle dışarıda kalsa da genel olarak tabanca kötü olduğunu demeyelim. Sadece özellikleri istenen talepleri karşılamadı. Ve diyeceklerim buraya kadar. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.